E, iki bin on bir yılında buradan aldığım e, otuz beş dönüm bir arazi üzerine e, kurdum. E, Romanovları e, çok araştırdım ve e, gerçekten e, Rusya'dan ithal edilen ve ilk ithal eden e, Osman Nuri Günay'dan aldım. E, şu anda yetiştirmekteyim. İşte gördüğünüz gibi çiftliğimizin ilk beşiz e, doğuran hayvanı e, karşınızda. E, dört tane dişi, bir tane erkek. Diğerleri de yani üç yüz, dört yüz, ikiz, ilk doğuranlar, hatta tek de doğuran var. Fakat e, bu hayvanların özelliği birinci doğumlarında e, bir veya iki yapıyorlar. İkinci doğumlarında, yani seneyi, senesi içerisinde, yani on üç ay içinde ikinci doğumunda iki veya üç yapıyorlar. E, üçüncü doğumunda üç ve üzeri yapıyorlar. Eğer sizin elinizdeki koyun Romanov'sa, eğer bu hayvan dördüncü doğumunda üçün altında doğum yapıyorsa gerçek Romanov değil. Yani saf Romanov değil. E, bunu ben müşteri, müşterilerimize söylüyorum. Gerçek Romanov üçüncü doğumundan sonra anlaşılır. Yani dördüncü doğumunda eğer e, üçün altında doğum yapıyorsa e, kesinlikle e, saf Romanov değildir. Şimdi bizim elimizdekiler saf Romanov. Hepsinin sertifikası, pasaportları, yeşil pasaport, mavi pasaportları hepsi var. Şimdi biz Nisan ayında Allah kısmet ederse kısıtlı olarak e, yavru satışlarına başlayacağız. E, şansımıza e, dişiler daha fazla oldu. Şu an altmış yetmiş tane kuzumuz var. E, daha da doğumlar devam ediyor. E, ben e, müşterilerimize şunu söylüyorum. E, alacak olanlar gerçek Romanov'u bulsunlar. E, soyunu, ırkını iyi araştırsınlar. Çünkü dışarıdan e, melezleme olarak Romanov diye getirilen hayvanlar var. Bizimkiler asla bunlardan değil. Çünkü biz e, iki bin onda e, Putin'in izniyle gelen koyunlar bunlar. Hatta e, çoğu anaç olarak aldık. E, çoğu da o günden bugüne iki bin ondan beri gelen hayvanların yavruları anaç oldular. E, şimdi e, erkek olarak da tek satacağız. Melezleme yapmak isteyen müşterilerimize. Bunun melezlemesi de e, biz denemesini yapıyoruz şu anda. En iyi e, Türkiye'nin en doğurgan hayvanı olan sakız. Yani ortalaması iki. Fakat bu hayvanın altı aylık ortalaması üç. Yani e, senelik altı oluyor. E, tabii çok büyük bir rakam. E, Romanov koyunu şu anda ete Et olarak Türkiye'de kesime gitmeyeceği malum. En az on sene Türkiye'de yayılacak. Yani çok yayılması gerekiyor. Çok ürediği için de çabuk yayılacak. Bir on sene içerisinde artık sütünden, etinden faydalanacak bir hayvan olacak. Fakat şu anda Türkiye'de damızlık olarak satılıyor. Tabii bunun dünyanın en iyi koyun sütü bunda. Dünyanın en iyi koyun derisi ve kılı bunda. E, böyle bir hayvan. Ben e, bunu alacak müşterilerimize e, işte telefon numaralarımız var sitemizde. Oradan bize ulaşabilirler. E, ve e, hakiki, gerçek bir ırk almak istiyorlarsa e, Ege Romanov Koyun Çiftliği'nden alacaklar. E, işte inşallah daha bir sürü üretir, Türkiye'ye dağıtırız. Dağılmasında da bizim de bir katkımız olur diye düşünüyorum. Saygılar sunuyorum.